Hey, sakin, sakin, sakin. Sakin. Tamam, rahat durun. <clears throat> Düzgün durun. Merhaba arkadaşlar. Paçayla. Hey, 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 tamam, tamam, tamam. Tamam, bunlar buradan mıydı ya? Gel, gel, tamam. Sakin, tamam. Tamam, tamamdır. Eyvah eyvah, kaplan da geldi. Tamam. Evet, dişi olduğunu anladı. Tamam, sen götür Ahmet. Yaman, Yaman. Sakin. Tamam, tamam oğlum. Evet. Dün. Tamam, ben arkadan geliyorum. Kurt saldıran sürü arkadaşlar. Paçayla geldik ama burada köpekler bir şey yapmayacağını düşünüyorum. Kaplan ve diğer köpek de geldi. Evet, onlar bakın orada gergin bir meydan okuma var.
Yaman rahat dur. Yerler kayıyor. Çok yağmur yağdı. Bir yandan iyi oluyor ama bir yandan artık bunu şaka bir yana ciddi ciddi düşünmeye başladım. Buraya kış gelmeyecek. Öyle görünüyor arkadaşlar. Hava buz gibi, yağmur yağıyor. Yani kar yağacak duruma kadar gelebilecek gibi bir şey var. Sakin durun oğlum, tamam mı? Antika davarı çok seviyor. İşte içgüdüsel. Hayvan davara gidiyor. Haydi haydi haydi. Yaman'a bakın ne kadar yakışıklı bir yürüyüşü var. İngiliz atları gibi böyle seke seke gidiyor. Paça. Çok çektin beni ha. Gel. Paça dur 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 dur. Arkadaşlar mecbur açmayacağız. Tamam. Dur paça. Ulan zaten kayıyor yerler. Şimdi düşüreceğim bizi kıçımız üstüne. Dur hop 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 dur. Kavga çıkmasın diye mecbur böyle arkadaşlar. Gerek yok. Bazen yorumlarda yazılıyor. Gerçekten biz şey yapıyoruz bazen. Tamam davardaki köpekleri şey yapamazsın, bağlayın diyemezsin. Sonuçta davara gidiyor geliyor. Köye geldiğinde bağlanabilir, o ayrı bir mesele. Paça dur oğlum dur, düşüreceğim beni bak. Gel gel gel. Gel paça. Paça benim ocağımı batırdın çeke çeke. Kolumu çıkaracaksın yerinden dur. Oğlum dur, taşların içindeyiz zaten.
Lan ne çekiyorsun sen de maşallah ya. Traktör gibi çekiyorsun bizi ha paça. Gel bakalım. Son geride kalan koyun sürüye katılıyor. Evet. Paça düşürecek beni ya, kafaya koymuş. Şu yağmurlar bir bitsin. Çok güzel olacak. Paça ne kadar yakışıyor davara değil mi arkadaşlar? İçerisinde kamufle oluyor. Davar sürüsünün ortasında yok olup gidiyor. İşte koyun bunu seçemiyor. E, kurt bunu seçemiyor. Koyunların sırtına bunu bağlamalarının sebebi e, koyunun sırtındaki yün yok, üşümesin diye bundan bağlıyorlar. Geçen gün ben sordum, merak ettim. Böyle bir cevap aldım. Dur oğlum, dur oğlum. Dur oğlum, dur. Bakın şu köpek dişi. Size eğer yaklaşırsa yakından göstereceğim. Güzel bir köpek ama kangal değil. Aman o erkek değil, dişi. Kolay gelsin. Gel, gitme. Hadi gidelim. Paça dur. Dur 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 dur. Gel bakalım.
Yürü. Evet, paçanın mamasını verdik. Şöyle bir gittik geldik. Gördüğünüz gibi yani. Hadi oğlum bak. Açılacak bir ortam yok arkadaşlar. Ee, köpeği açacak bir ortam yok. Zaten paçanın yarası da var. Yavaş yavaş daha yeni iyileşmeye başladı. O yüzden hiç gerek yok. Aslında orada açılabilirdi yani, açabilirdim. Ama dur Zeyna ya. Bak ittirince de ağlıyorsun ondan sonra. Ama sen geliyorsun beni yalıyorsun suratımı muratımı her tarafımı. Mikrop kapacağım. Olur mu öyle şey? He? Olur mu? Al yala. Hah. Senin en sevdiğin ha. Ağzını yüzünü yalıyorsun ya. Ama şş, gel bakayım lan buraya. Eşek seni. Eşek eşek eşek. <laughs> Ulan eşek eşek. Yaman'ın dişlerine bakın. Görüyor musunuz? Tam olması gereken <laughs> ya şey. Tam olması gereken diş yapısı. Lan o üstüne hep salya. Git o tarafa. Git o tarafa. Git o tarafa. Gelme. Ah, sallıyorsun bir de eşşoğlu eşek seni. Paça mamayı seviyor. Yani e, aldığım mama üç yüz üç yüz elli civarı. E, öyle görünüyor ki paça e, yaklaşık bir buçuk paket on beş kiloluk ayda yiyor arkadaşlar. E, demek ki paça reisi öyle besleyeceğiz. Büyük ihtimal ben almadan önce e, mama ağırlıklı beslenirdi. Yani yal veya işte şey değil, mama, direkt mama veriliyordu. O yüzden mamayı daha çok seviyor. Şu havaya bakın. Görüyor musunuz? Adam ta şuradan geldi, arkadan geldi. Sis. Bakın oralardan geldi. Tam kurtların sevdiği hava. Hayır Zeyna. Zeyna bırak o yesin. Paça maşallah davara çok yakışıyor. Antika gel bakayım. Gel buraya kızım.
Piştik gel. Yapıştık. Sen davara mı gidiyorsun kendi kendine? He? Sen kendi kendine davara mı gidiyorsun kızım benim? Çok mu seviyorsun sen davarı? Bak Yaman ne yaptı gördün mü? Üstümüz başımızı gördün mü ne yaptı? Sen çok mu seviyorsun davara gitmeyi? He? <laughs> Bu işte şey. Şey çok mu seviyorsun davara gitmeyi? Bakın boğarın gözleriyle aynı bakışlar. Ay aslanım benim be. Ayrı bir şey ya. Yaman farklı bir şey. Artık aynı kapının köpekleri olduğunu anladılar. İkisi de aynı kapıya ait olduklarını biliyorlar. Yaman gel. Gel oğlum. Eşek seni. Pıştık seni. Antiko antiko. Bir şey dikkatimi çekti. Antika Yaman'ı çok seviyor. Yaman'a hep Yaman'a gidiyor. Yanına Yaman'ı öpüyor. Bakın gördüğünüz gibi. Yaman'la iyi bir eş olacaklar. <laughs> Evet o yiyor. Ne yapıyor? Nereye gittiniz baba?
Normalde sana bıraktım malı.
He, malı getirecek.
Ha, ne oldu o iş?
Gittik gezdik ama açmadık.
Ne oldu? O.
Öyle stres kalın.
Tamam.
İyileşiyor sanki. Kur, kurumaya başlamış.
Dur.
Bir de şeyi de kestik. İyi oldu. Zeyna hep bitirdin Zeyna. Aa, hoca sen ye oğlum bunları. Al. Kim geliyor? Bu yağmurda yukarıdan araba gelmesi imkansız. Yani öyle bir durumda ki traktör bile zor gider gelir. Bu arabanın sesini tanıdık geliyor bana. Yok.
Ha şey. Şey, şey.
Köyün arabası mı?
He he.
Nereden geldi? Aşağıdan.
Aşağıdan gelmiş bu baksana çamur yok.
Evet. Yukarıdan gelemez.
Şu.
Çok yakışıklı maşallah.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun?
<laughs> Utangaç da. Faça eşiyor eşek seni. Kulum benim şerefsiz.
Antikoş.
Akıllım benim façam benim.
Sen ne ettin bugün? <laughs> Ne oldu? Ne oldu lan? He? Ne oldu oğlum?
Tamam kızım sen dur tamam.
Sence dumanla yavruları tuttun mu baba?
Tutmuştur tabii tutmaz.
Ama hangisinden?
Belli olur zaten hangisi hangisi.
Evet. Sultan'la Azap'ın zaten bir on gün oldu.
Hayırlısıyla bir.
Yani on gün hemen hemen olmak üzere. Temmuz Temmuz zamanları doğumlar gerçekleşecek artık. Biz de yavrularını göreceğiz.
Kavaç. Sen gezmeye mi çıktın?
Façayı bir dahaki sefer Sultan'la. Kesinlikle. Kesinlikle Sultan'la.
Buluş.
Façayla Sultan harika olurlar.
Buluş. <laughs> Kavaç. Kavaç.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, gittik açamadık. Açmadık daha doğrusu. Yani köpeklerle birbirlerine girerler. Yarası var. Gerek yok. Böyle bir e, beni faça bir zorladı, bayağı bir çekti. E, sporu iki kata çıkarıyor bana yani faça. O anlamda da güzel oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.